Sonra da sırada iki beş yaş e, grubu olması lazım ki hastalığı kontrol edelim. Yoksa defekt bir orada boşluk kaldığında hastalık yine kendi e, salgınını devam ettirmeye ve bizi meşgul etmeye devam edecek. Bu yüzden bugün mesela bir tane böyle ağır kronik solunum hastalığı,
Çocuk Göğüs Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Bülent Karadağ'a göre virüs aşısızı buluyor. Aşılanmayan gruplarda salgın kendini daha çok gösteriyor. En büyük risk altında ise kronik hastalığı olan çocuklar var.
ağır solunum problemleri olanlar, bağışıklık sistemi eksikliği olan, kanser tedavisi gören, aşırı kilolu e, olan çocuklarda sıkıntılar yaşıyoruz ve bunlarda kayıplar da yaşayabiliyoruz. Binde bir bile olsa sizin başınıza gelirse yüzde yüz demektir.
Kaybettiğimiz gebelerin yüzde doksan dokuzu aşısızdı. Gebelerde aşılanma oranı maalesef oldukça düşük. Bebekler doğmalı, anneler yaşamalı.
Hamilelerde hiçbir yan etki yok. Hamilelerde etkinlik yine aynı şekilde ve hamilelerin de mutlaka ve mutlaka aşıyı olması lazım. Hem de bir can değil iki can da taşıyorlar.
Uzmanlar çocuk, hamile ya da yetişkin bu salgının bitmesi için herkesin vakit kaybetmeden aşı olmasını ısrarla öneriyor.
Aşı konusunda tereddütlerin artık yeri yok. Bu aşılar kanıtlanmış aşılar, aşılar. Bu